Evet, herkese hayırlı aylar diyelim. Bu böyle Ramazan gibi oldu ama bir Ekim Salı günü yeni bir aya başlıyoruz. İnşallah güzel bir ay olur. Ama tabii başlığa bakarsanız çok keyifli bir konuşma olmayacağını tahmin edebiliyorsunuz. Gerçi bu konuştuğumuz şeyleri uzun zamandır konuşuyorduk ama şimdi hemen başlığa bakıp şunu söyleyenler olacak. Hani dolardan bir şey olmuyordu, hani öyleydi böyle. Arkadaşlar önce dinlerseniz ne olacağını anlarsınız veya dört aydır beş aydır şu kelimeyi söylüyoruz. Burada bir oyun kuruldu. Bu oyunda da alan razı, veren razı. Şu anda dünyadaki en büyük dolar faizini veriyoruz dünyada. Ve Türkiye'ye giren para da gerçek yabancı bir parası olduğunu ben düşünmüyorum. Ee, hükümete yakın, hükümete körü körüne bağlı bir para olduğunu düşünüyorum. Hala daha insanlar yabancı parası olduğunu düşünüyor ve işte en ufak bir harekette dışarı çıkabileceğini konuşuyorlar ki dünyada hatırlarsanız bundan üç dört hafta önce Japonya'da carry trade olayı patladığı zaman tüm dünya piyasaları çökmüştü. Tüm dünya para birimlerinde büyük bir volatilite vardı. Bir tek dolar T L'de hiçbir hareketlilik yoktu. Buradan bile olayı paye biçin dedik, anlatamadık. Ama her anomalinin sonunda da işler patlar. Yani iki sene önce, üç sene önce ne yaptılar? Herkes faiz arttırırken faiz indirdiler. Bir anomali yarattılar. Bu anomalinin sonucunda ne oldu? Ülkede enflasyonu patlattılar. Ev fiyatlarını patlattılar. Araba fiyatlarını patlattılar. Borsayı patlattılar. Onun dönüşünde ne oldu? Bütün bunlar satmasını bilmeyen için şu anda elinde kalıp şu anda Türkiye borsası, şimdi ondan da konuşacağız. Mesela Türkiye borsası bugün dünyada bütün piyasalar rally yaparken biz aşağı doğru geliyoruz. Çünkü niye? Yabancı yok. Peki yabancı Türkiye'de tatilde de yok, borsada da yok. Bunun bir mantığı var mı? Tabii ki var. Çünkü dolar sabit tutulduğu için altı yedi aydan beri arkadaşlar, Türkiye dolar bazında turizm açısından da borsa açısından da hala dolar bazında pahalı kalmaya devam ediyor. O yüzden de mesela ne oldu? Herkes Yunanistan'a, İtalya'ya, Fransa'ya kaçmaya başladı. Niye? Dolar sabit tutuluyor ve yani yerli içerideki zamlar yüzde iki yüz, yüzde üç yüz işçilik. E mecbur ne yapıyor turizmci, otelci? Mecbur zam yapmak zorunda kalıyor. Atıyorum bir sene önce iki yüz euroya sattığı yeri mecburen iki yüz seksen euroya, üç yüz euroya satmak zorunda kalıyor. E o zaman da ne oluyor? Türkiye bir anda yüzde kırk pahalılaşıyor. Veya şu anda borsa. Borsa niye düşüyor? Çünkü para girişi yok. Herkes yabancı bekliyor. E yabancı niye gelsin ki? Adam şimdi ülkenin kendi vatandaşı bu kura inanmıyor. Yabancı nasıl inanacak bu kura?
E abi işte altmış yetmiş milyar dolar gelmişti ya. İşte o yüzden diyorum altmış yetmiş milyar dolar gerçek bir yabancı değildi. Belki beş on milyar dolar vardı. Dolayısıyla buradaki aslında bütün denklem, denklemin bozulmuş olması. Ne güzel bir kelime söyledim lan böyle. Hiç benden beklenmeyecek bir Türkçe yapısı. Okulda da Türkçem çok kötüydü. Allah'tan matematikle yırttım da girdim <laughs> üniversiteye. Bana bazen şey diyorlar. Şimdi diyorum ki elli sorudan kırk sekiz netle girdim. Hani elli iki tane soru vardı. iki uzay geometri vardı. O sene göstermişlerdi. elli netle elli sorudan aslında kırk sekiz netle girdim. Millet diyor ki işte kırk sekiz yaptıysan Boğaziçi'ne girersin. Abi sosyalle Türkçe rezaletti. Yani anladın mı? Sosyalim kaçtı? otuz tane falan sosyalim vardı. <laughs> Yani Türkçem, Türkçem de herhalde kırk beş elli civarıydı ama bak şimdi dur kafa gitti. Ha ne anlatıyordum lan ben? Bak işte gördün mü, yaşlandıkça böyle oluyorum. Şimdi bu dolar kuruyla oynadıkları sürece hani şimdi enflasyonu tutamıyorlar, doları tutmak kolay işlerine geliyor. Zamanında doları tutacağız diye yüz seksen iki yüz milyar dolar para gitti. Bu işin sonu tıta çıkar. Anladınız. Dolayısıyla borsadaki hacimsizlik, borsadaki keyifsizlik, hep diyorum ya böyle sanki bu kış aylarına kadar bu devam edecek. Ne zaman ki dolarda yukarı bir hareket görürüz. Şimdi seviyeleri göstereceğim. Ee, ve dolarda mesela hükümetin bu planını bozabilecek bir gelişme olabilir. O da ne olur? Dolar endekslerinde bir yukarı trend başlaması olur. Şimdi bütün bunları grafikler üzerinde göstereceğim. Borsa tarafında e, bu kış olabilecek senaryoları, işte bugün Instagram'da bir canlı yayın yaptık. Orada işte hani borsada bir arkadaşımız yeni alım yapalım mı diye sordu ki biliyorsunuz bir buçuk hafta önce falan borsada üç tane hisse söyledik. Allah'a şükürler olsun. Üçü de büyük hisseydi zaten. Ufak hisseyle işimiz yok. Üçü de mesela yüzde sekiz, yüzde on gitti. Ama şimdi mesela oralarda da bir düzeltmeler gelebilir. Çok normal. Ama genel konjonktürü konuşursak eğer, borsa ne zaman dolar bazında da ucuzlar, işte o zaman yabancı yatırımcı borsaya gelmeye başlar. Şimdi bunların hepsini hani bir tarafımızdan mı atıyoruz, bir yerimizden mi uyduruyoruz, yoksa mantıklı bir şekilde mi anlatıyoruz, onları göstereceğim. Onları gösterirken de ee, çok teşekkür ediyorum. Yani aslında <laughs> siz bana teşekkür etmelisiniz de. Hani ben size çok teşekkür ediyorum şu anlamda, işin şakası bir yana. Ee, biliyorsunuz finansal okuryazarlığınız gelişsin diye elimizden gelen bizim eğitim vermek. Bazen insanlar bu eğitim vermemizi de böyle hani şey yapıyorlar, sanki kötü bir şey yapıyoruz, böyle silah kaçakçılığı işte ne bileyim karı satıyoruz falan, eroin satıyoruz zannediyorlar herhalde. İnsanlara bir şey öğretmeyi niye eğitim veriyorsun diye yırtınan insanlar var. Tabii niye insanların gözünüzü açtığınız zaman borsada kek azalıyor. Çünkü insanlar kendi kafalarıyla, kendi akıllarıyla yatırım yapmayı öğrendikçe bazı insanlar çok rahatsız oluyor. Çok normal.
İşte insanların operasyonlarını, manipülasyonlarını ortaya çıkarıyorsunuz. Arkadan üç gün sonra hisseler taban taban inmeye başlıyor. Ben bunları yapmaya devam edeceğim. Çünkü benim amacım bu zaten. Çomak sokmak, insanlara anlatmak, buradaki kalpazanları yok etmek. Çünkü niye? Bu bizim işimiz. Biz borsacı demeye utanıyoruz. Çünkü o kadar şerefsiz var ki e, ve o kadar çok insan borsadan korkuyor ki haklı olarak. Ama arkadaşlar şunu unutmayın. Her kriz bir fırsattır. Ve Türkiye borsasına baktığınız zaman her iki seneden, her iki senede bir çok sert düşüşler olur ama ondan sonra da çok sert yükselişler olur. Yani bir şeye tukaka çok fazla demeyin. Sadece şunu düşünün. Ben bunu doğru zamanda alırsam para kazanabilir miyim? Bütün olay bu. Bir şeyi yanlış zamanda aldığınız zaman her şeyden para kaybedersiniz. Altından da kaybedersiniz yanlış zamanda alırsanız. Siz borsayı en tepede alırsanız milletin gazıyla hiçbir bilginiz olmadan tabii ki para kaybedersiniz. Bu borsanın kötülüğünü göstermez. İşte hocam bize mal pazarladılar. Pazarlatmasaydın, eğer bilseydin sana mal pazarlayabilirler miydi? Eğer bir trend okumayı bilseydin tepedeki bir trendten mal alır mıydın? Almazdın. Ne zamanki bir fırsat gelir o zaman pozisyon açardın. O zaman da para kazanırdın. Yani biraz kendimizi de suçlamak lazım. Yani Türk borsası kötü. Hayır abi, Türk borsasında zamanında pozisyon açan insanlar müthiş paralar kazanıyorlar. Yani olaya tukaka olarak çok bakmamak lazım. Şimdi birincisi arkadaşlar, e, bu yaptığımız kampanyayı da yarın akşama kadar uzattık. Yani bütün eğitimlerdeki yüzde elli indirimi, çünkü birçok insan hocam hani aybaşı kredi kartıyla alacağım, hani en azından ikisine kadar açık bırakalım dedi. Yarın akşama kadar açık kalacak yüzde elli indirim ama yarın arkadaşlar kapatılacak. Trade Academy Pro yedinin, yani profesyonel arkadaşlar için olan grubun da yarın kontenjan kapatılacak. Ama eğitim setlerinde hep söylüyorum, benim önerdiğim avantajlı eğitim paketi, yani iki eğitim birden artı Trade Academy Pro'nun, yani iki ay boyunca eğitiminize devam edeceğiniz paket. Bana ulaşmak isteyen insanlar buradan ulaşabilir. Bu arada bütün engelli dostlarımıza, bütün engelli dostlarımıza, evden çalışmak zorunda olan, engeli olan dostlarımıza benim ilk eğitimim ücretsiz. Ben bunu ücretsiz veriyorum. Polis, jandarma, öğretmen gibi ülkede çok kutsal görev yapan insanlar. Eğitimleri yüzde elli indirdik ama sizlerle konuşup ekstra bir şeyler yapabiliyorum. Siz öğrenmek isteyin. Bizim parayla pulla bir işimiz yok. İnsanlar, beni tanıyanlar çok iyi bilir. Ben bugün Türkiye'de birçok insana ücretsiz eğitim vermişimdir. Yarı fiyatına vermişimdir. Üç kuruşa vermişimdir. Ha, parası olan adama, parası olan adam parasını ödeyecek. Çünkü zaten çok ucuz bir fiyata veriyoruz. Ama Arkadaşlar öğrenmek isteyen herkese benim kapım açık. Elimden ne geliyorsa da yapıyorum. Herkes bilir. Çok net bir şekilde. Hani bazı şeyler paradan çok daha değerlidir. Bir insana bir şey katmak, o insana bir hayat enerjisi vermek, bir e, ışık tutmak, bunların değeri parayla çok fazla ölçülmez. Ama tabii ki parası olan adamsa parayla alacak, tabii ki alacak. O da zaten dediğim gibi çok gerçekten komik bir rakam yarı fiyatına. Şu anda şimdi dedik ki bakın dolar yaklaşık aylık grafik bu. Bakın altı yedi aydan beri neredeyse yüzde üç yüzde dört çıktı. Bu baskının sonucunu biz çok ağır ödeyeceğiz. Burada üstte mesela Bollinger Band kırk birlere falan denk geliyor. Yani aslında bu her an kırk birlere doğru bir atak, bir üst banda doğru aynı şuradaki gibi bir atak yapabilir. Ama hala buna izin vermiyorlar. Buna izin vermedikleri için de arkadaşlar Türkiye borsası çok keyifsiz. Bunu bozabilecek tek bir şey var. Dünyada dolar endekslerinde yüz beş yüz yüz altı yüz seviyesinden yavaş yavaş bir yukarı doğru eğilim başladı. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde dolar endeksinin yükseldiğini görebiliriz. Bu da doları biraz rahatsız edebilir. İçeride doların yükselmemesinin diğer bir etkisi Türkiye borsasına. Şimdi arkadaşlar bakın bu T L bazlı borsa, bu Türkiye borsası. Şimdi bir kere T L bazlı borsaya baktığınız zaman dedik ki dünya borsalarından şu anda negatif ayrışıyoruz. Nereden negatif ayrışıyoruz? Hemen gösterelim. Mesela S and P ile yani Amerikan endekslerine baktığınız zaman şöyle S and P yazalım. Amerikan endeksleri bakın beş bin yüzlerden beş bin sekiz yüze yüzde on beş giderken biz aşağı doğru gidiyoruz. Yani negatif ayrışıyoruz. Bunun en büyük sebebi dolar. Çünkü dolar bazlı endeks hala yukarıda kalıyor. Şimdi üç yüz dolara üç yüz kırk dolara giderken satan yabancı arkadaşlar burada yabancının tekrar Türkiye borsasına geleceği iki tane bence seviye var. Başından beri hep aynı şeyi söylüyorum. Birincisi iki yüz kırk beş dolar. İkinci bölge ise iki yüz yirmi dolar bandı. Yani şu band. Bu da neyle ortaya çıkar? Dolar eğer olması gereken fiyatlara zaten otuz sekiz otuz dokuz bandına gitse endeks iki yüz kırk beş dolara iki yüz yirmi dolar bandına gelir. Buradan da bu sefer yabancı üç yüz kırk dolara giderken sattığı malı geri yerine koymaya çalışır. Bu da borsa tarafında bir hareketliliğe sebep olur. Onun haricinde arkadaşlar borsada çok fazla bir şey ne yazık ki beklemeyin. Yani dar alanda kısa paslaşmalar ne yazık ki bu şekilde devam edeceğiz. Para yok. Bütün fonlar malda, yatırım fonları malda, yabancı malı sattı, içeri gelmiyor. O yüzden de böyle hacimsiz düşmeye devam ediyoruz. Ama buradaki hacimsizlik işte görüyor musunuz? Hep şunu anlatıyordum. Türkiye'de birçok insan saçma sapan şunu söylüyordu size yukarıdan düşerken. Size hatırlarsanız hep şöyle videolar çekti.
Arkadaşlar hacimsiz düşüyoruz, malımızı kaptırmayalım. Şimdi o arkadaşların hiçbiri video çekmiyor veya ağlama duvarı, değil mi? Hacimin çok bir önemi yoktur arkadaşlar. Fiyat düşüyorsa düşüyordur. Çıkıyorsa da çıkıyordur. Hacimle hacimsiz olmasının hiçbir önemi yoktur. Tabii ki hacimli çıkışlar ama hacim nedir? Şimdi bakın burada da hacimsiz düşüyoruz. Ya kardeşim çünkü alıcı istekli değil. Yukarıdan dönerken de diyorlar ki hacimsiz. Ya çünkü alıcı istekli değil. Satmak isteyen var. Adam da hani satmaya çalışıyor. Alıcı çok istekli değil. Hacim alışveriş çok fazla olmuyor. Bakın burada da böyle. Şimdi mesela artık herkes malda zararda. Şimdi satarken de herkes eli gitmiyor ama yeni alıcı da hala daha gelmiyor. Niye gelmiyor işte? Çünkü dolar kuru olması gereken rakamda değil. Bu ne kadar daha gider? Ben size söyleyeyim. Bu iki üç ay daha gidecek. Ama bu işin sonu kime patlayacak? Bize patlayacak. Ne diyorum hep? Trenin en önünde biz varız. Hani bu ülkede millet ne yaparsa yapsın abi bedelini biz ödüyoruz. Ben böyle bir memleket görmedim. Herkes istediğini yapıyor. Ülkeyi bakın, bakın çıkın dışarıya, bir çöp bidonuna tekme atın, bir e, bankı kırın, sizi içeri alırlar devlet malına zarardan, değil mi? Bir çöp tenekesini kırdınız diye, bir bankı kırdınız diye. Bu ülkenin paraları hiç ediliyor. Bu ülke resmen batırıyor ve bunun bedelini kimse ödemiyor. Pardon, yani biz ödüyoruz. Emekli ödüyor. Mesela emekliye zam ver. Niye? Sıkılaşmaya gidiyoruz işte. E, lan emekliye ne? Adam kaç sene çalışmış, zor bela emekli olmuş. Adamın üç kuruş maaşı var. Bunun bedelini emekli ödeyecek. Böyle bir programımız var. Tek programın başarısı şu: dolar yukarı gitmiyor. Onun dışında fiyasko. Bu ne kadar daha sürdürülebilir? Arkadaşlar ne kadar isterse o kadar sürdürülebilir. Peki bu uzadıkça bize giren daha mı büyüyecek? Daha büyüyecek. İşte anladınız mı? Dava borsa değil aslında. Borsa bakın iner çıkar. Eğer kaldıraçlı kredili borsada işlem yapmıyorsanız, spekülatif bir hisse almadıysanız, ki çoğunuz aldığınıza eminim. Çünkü onun bunun lafıyla işlem yaptığınız için bayılıyorsunuz. Çünkü niye? Öğrenmek yok, araştırmak yok. Olur mu hocam, araştırıyoruz. Ne yapıyorsun oğlum? Twitter takip ediyorum, YouTube takip ediyorum, Telegram gruplarına. Heh işte bak, mutlu sona ulaşıyorsun sen. Rahatladın mı şimdi? Rahatladın değil mi? Kendi kafanı kullanacaksın, çalışacaksın. Eğitim alacaksın. Ahmet'ten, Mehmet'ten, Y'den, Z'den bir şey öğreneceksin. En azından bir grafiği açtığında bu mal alınır veya alınmaz diyebileceksin. Bunların hiçbiri yok.
İşte ondan sonra hocam borsa çok kötü. Niye? Çünkü yüzde elli zarardayım, lanet olsun bu borsaya. Ne aldın oğlum? Bir bakıyorsun spekülatif bir hisse. E niye aldın bunu? E Twitter'da bir hoca vardı, çok iyiydi. E işte o Allah belasını versin onun. Lan onun niye Allah belasını versin? Sen geri zekalısın. Niye demiyorsun Allah beni kahretmesin diye? Ben ailemin parasını bir tane salak bir herifin bokuna paramı kaybettim diye niye kendini suçlamıyorsun? Yok. Biz, biz kendimizi hiç suçlamayız. Hep başkalarını suçlarız. Bakın ben insanlarla sohbet ederken bir adamın borsayı bildiğini veya bir adamın borsayı öğrendiğini, finansal piyasaları öğrendiğini şöyle anlarım. Bir adam kim ki konuşurken kendi yaptığı hataları ve bu hatalardan çıkardığı dersleri anlatır, çuvaldızı kendine batırır. Hayatta da böyledir bak. İnsanların başına bir sürü olay gelir. Hep böyle suçlayacak başkalarını ararız. Halbuki gerçek suçlu biziz. Yani borsa değil, bak hayatta hayatı düşünün. Sizi birisi zorla mı yaptırıyor? Hayır, siz yapıyorsunuz. Ne zaman ki sen kendini eleştirmeyi öğrenirsin, ben hata yaptım, ben bir bok yedim dersin, o zaman hayatta da gelişirsin. O zaman borsada da gelişirsin. Önce takkeyi önüne koyacaksın. Önce çuvaldızı kendine batıracaksın. Hesabı, kitabı, bilançoyu kendine dökeceksin. Başkasına dökmeyeceksin. Bir bakıyorum adama, aa diyorum tamam sen öğrenirsin. Ama bir bakıyorum bir tanesi anladı. Abi öyle oldu, abi çok şanssızım. Abicim diyorum senin daha yiyeceğin kazık çok. Sen devam et, kazığı ye. Sonra geleceksin zaten bir daha buraya. Anlamıyor. Üç ay sonra anlayıp tekrar geliyor. <laughs> Bu sefer diyor ki hocam diyor keşke o konuştuğunda alsaydım. Çünkü niye? Zararı çıkartmaya çalışacağım derken daha çok zarar ediyor. Arkadaşlar bilmiyorsanız yapmayacaksınız. Çok basit. Bilmediğin bir işe girmeyeceksin. Çıraklığını yapmadığın bir işin patronluğunu yapmayacaksın. E cebimde para var, ne yapabilirim? E borsa yapabilirim. İşte forex yapabilirim. İşte kripto yapabilirim. Para var ya. Sonra bir bakıyorsun üç ay sonra para yok. Kim yaptı? Ahmet yaptı, Mehmet yaptı. Hayır abi, sen yaptın. Bunu kabulleneceksin. O yüzden e, lütfen ama lütfen önce kendinizi geliştirin. Hayatta her işte. Sonra başarı gelir zaten. Biraz da sabır. Üzerine gitme. Eminin, emin olun insanlar çok zeki oldukları için başarılı olmuyorlar. Çalıştıkları için başarılı oluyorlar. Emek verdikleri için başarılı oluyorlar. Disiplinli oldukları, iradeli oldukları için başarılı oluyorlar. Çok zeki oldukları için başarılı olmuyorlar. Herkese kolay gelsin. Hayırlı haftalar demeyeyim, hayırlı aylar olsun inşallah. <laughs>